Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız için kendimi tanıtayım. Ben Mukaddes. Birazdan kayınvalidemin evine gideceğim. Hazır dünkü videomu izlediyseniz zaten biliyorsunuz. Hazır orayı temizlemişken dedim bu fırsat kaçmaz. Hemen bir ev turu videosu çekmek istiyorum. Çünkü kayınvalidem evde olduğu zaman kalabalık oluyor. Evi boş bulamıyorum. Şu an tam vakti diye düşünüyorum. Şimdi oraya gideceğiz İbrahim'le evini çekmeye. Bakalım evi nasılmış kayınvalidemin. Evet arkadaşlar, şimdi geldim kayınvalidemlerin evine. Şurası giriş kapısı. Hemen sağ tarafta yatak odası var. İbrahim <laughs> bağırıyor. Bu arada kayınpederim de evdeymiş. Bağırma. Kayınpederim evdeymiş. O yüzden biraz çekemeyeceğim diye düşündüm ama çekiyorum şu an. <laughs> Bu girer girmez odadan şöyle ortada yatak var. Şu kenarlarda komodinleri var. Şurada da bunu belki bilenler bilir, yani eskiler bilir. Böyle şeyle aynalı böyle eşarp koymak için. Buna ne diyorlardı hatırlamıyorum ya. Ondan var. Burada da benim çeyiz sandıklarım var. Onları ben kayınvalideme vermiştim, götürmedim. Şurada da hemen dolabı var. Dolabı böyle küçük maalesef. Çünkü buraya sığabilecek bir dolap yok. O yüzden küçük kullanıyor. Üstünde de tabii ki olmazsa olmaz hurçlar. Şu oğlumu bir çekeyim arkadaşlar. Bir çekeyim şunu önce. <laughs> Çünkü onu çekmezsem hayatta rahat bırakmaz beni. Şurası şöyle koridor. Hemen girişin karşısında salon var. Salona girelim. Bu arada perdeler kapalı. Işıkları yakacağım. Hı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Koltuk takımı bu şekilde. Şu annem tam karşıda cam var. Böyle şeyin karşısında. Ünitenin karşısında, onu da göstereyim. Şöyle. Ünitesi de bu şekilde. Televizyonu falan zaten yeni almıştık. Bu halıyı da ben dün serdim. <laughs> Kayınvalidem izlerse eğer görecek. <laughs> Diğerini kaldırdım, kirliydi. Bunu serdim. Bu da daha yeni yıkamadan gelmişti. Şöyle burada tekerlekli sandalye şey, masası var. Sandalye demişim. Bu masa böyle çekip kolay oluyor. Tabureleri de var. Çay falan içerken, yemek falan yerken böyle çekmesi kolay oluyor. Masa kullanmıyorum. <laughs> Masa kullanmıyorlar. Böyle tekerlekli masadan küçük kullanıyorlar ve zaten az oldukları için, hani kalabalık olmadıkları için sıkıntı olmuyor. Tamam anneciğim. Burada da böyle bir tane <laughs> sehpası var. Şimdi bu şeyin için detaylı göstermek istemiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten ünite, normal bir ünite. Bunu çok beğeniyorlar. Ben çok beğeniyorum. Ama böyle büyük üniteleri sevmiyorum maalesef. Model olarak güzel ama çok yer kaplıyor. Hiç benim tarzım değil. Zaten ben almamıştım. Kaynım almıştı. Çok beğenerek almıştı. Sonradan kayınvalidem de ben de çok pişman olmuştuk. Biliyorsunuz ki biz birlikte oturuyorduk. Bir sene oluyor hala e, ayrı eve çıkalım. Ama ben alacak olsam böyle ünite almam kesinlikle. Sadece şu alt kısmını alırım. Artık yeni modeller öyle. Tamam annem. Yeni modeller öyle biliyorsunuz ki bunlar gerçekten çok yer kaplıyor. Bu şekilde düşünüyorum. Bilmiyorum doğru mu düşünüyorum? Daha sonra buradan çıktıktan sonra şöyle sağ tarafta küçük oda var. Çocuk odası. Burayı kayınvalide ardiye gibi kullanıyor. Yani fazla eşyalarını koyuyor. Burada derin dondurucusu var. Gerçekten çok kullanışlı bir derin dondurucusu var. Çok da güzel. Eğer benim ben de ay, böyle ev alırsam kendime böyle bir derin dondurucu alırım diye düşünüyorum. O hani böyle şey daha kısa olanlar ve içi karışık, yani şöyle çekmeceli olmayanlar hiç güzel olmuyor arkadaşlar. Bakın çekmeceli olduğu zaman rahatlıkla her şeyi görebiliyorsunuz. Yani çok rahat kullanışlı. Burada da böyle yatakları var. Burada bizim <laughs> eşimin aldığı bisiklet. E, toplasan on kere falan kullanmıştır ama kayınvalidemin başına kaldı maalesef. Bizim evimiz küçük olduğu için götüremedik. Yani yer yoktu. Ona kaldı zaten. O da vermek istemedi. Çünkü üstünde bazen sürüyor. Kendisine iyi geliyor. Yürüyüş yapmadığı zamanlarda bisiklet sürüyor. <laughs> Bu oda da böyle. Biz taşınmadan önce burası kaynımın odasıydı. Küçük. Yani yetiyordu ona. Şimdi hemen bu odanın karşısında tuvalet banyo var arkadaşlar. Tuvalet banyo birleşik. Bu halıları şeyleri yıkadım ben. O yüzden yıkadığım için de hiçbir şekilde daha kurumamışlardı. Sermedim arkadaşlar. Kurudukları zaman sererim zaten. Tuvalet ve banyo birleşik. Tek bir tane tuvalet var. O da klozet, alaturka değil ve gerçekten çok sıkıntı oluyordu. Şimdi size bir şey göstereceğim.
Bakın böyle karıncalardan çıkmış. Temizliyorum temizliyorum yine çıkıyorlar. <laughs> Süpürüyorum. Süpürdükten sonra boşaltıyorum süpürgeyi dışarıya. Yani rahat bırakıyorum, serbest bırakıyorum, öldürmüyorum da, ilaç falan da kullanmak istemiyorum. Biraz önce süpürdüm. Siz görmeyin, hani bu böyle görüntü kirliliği olmasın diye, ama yine çıkmışlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hemen bu koridorun, yani mutfağın bu köşesinde tuvaletle, tuvalet banyoyla ve mutfağın arasında şöyle bir tane portmanto var. Havlu da orada kalmış. Tuvaletten çıkınca içerideki havluyu kullanmak istemeyenler orayı siliyor. Şimdi bu portmantoyu ben çok beğeniyorum. Hem yerine tam oturdu hem de çok kullanışlı. Şurada gözleri var. Şu alt tarafta gözleri var. Ve şu içeri, içeri kısımda da gözü var arkadaş. Açıyorsunuz gizli bölümü. Orayı kullanabiliyorsunuz. Şu şuraya da kışın çok kullanışlı oluyor gerçekten. Ben çok seviyorum. Alırsam böyle bir şey alırım diye düşünüyorum. Hemen bu portmantonun karşısında da yani eski benim odam. <laughs> Şimdi kaynımın odası. Dün de toparlaştırmıştım biraz. Şuraya böyle kayınvalidem şeyleri koymuş. Sadece bir tek yatağı olduğu için kaynımın. <laughs> O yüzden diğer yerleri değerlendirmek istemiş. Battaniyeleri koymuş. Soğuk olduğunda örtüyorlardı ama şu an çok sıcak olduğu için hiç gerek yok. Burada yıkanmış halıları ve köyden yufka göndermiş. O var arkadaşlar, yufka açıp da göndermiş. Burada da böyle bir tane çiçeği var. İnşallah solmaz, suluyorum ama solmaz diye düşünüyorum. Burada da kaynımın portman ne deniyordu buna? Şifon yeri var. Ona kıyafetlerini koyuyor. Ütü her zaman açık tabii ki de. Sürekli ütü yapıldığı için. İbrahim de bu kolyeyi buraya getirmiş herhalde. Biz o burada yani otururken bizim yatak odamızda şurada dolap vardı. Biliyorsunuz dolabımı. Şöyle şu köşede yatak vardı şöyle. Hemen burada da yine aynalığım vardı. Düzeni o şekildeydi. Ve gelelim mutfağa. Kayınvalidem mutfağı yeni yaptırdı biliyorsunuz ki daha önceki videolarımı izlediyseniz. Buraya hemen böyle sebzelik koymuş. Bunu kullanıyor. Aslında kullanmasına hiç gerek yok. Dolabı çok olduğu için. Ama o seviyor böyle şeyleri. Burada da masa var. Mutfakta da yemek yedikleri için masa mutlaka burada gerek şart diye düşünüyorum. Bir de artık mutfak büyüdüğü için rahatlıkla masa kullanabilirler. Şunu da İbrahim çıkarmış. Allah'ım bu çocuk nereden çıkarıyor onları? Halısı da bu şekilde. Zaten mutfak dolabını detaylı bir şekilde göstermiştim arkadaşlar. O videomu izleyebilirsiniz. Şimdi burada dolabı var. Buzdolabı. Daha sonra mutfak dolabı da bu şekilde. Dolapları çok güzel bence.
Böyle burada da bu arada kay- kayınpederim de balkona çıkmış. Orada da çamaşırlar var. Orayı çekmeyeceğim. Çok kalabalık. Camı var ama hiçbir işe yaramıyor. Çünkü önünde duvar var. Buraya fırınını koymuş. Şu tencereyi de bir komşusu almıştı. Yeni getirmiş, orada duruyor. Onu yerleştireceğim. Mutfakta bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Halılar falan yok ama gerçekten bu fırsatı değerlendirmek istedim. Şuraların ışığını kapatalım. Fazla masraf çıkarmayalım. Tasarruf. Bakın kapkaranlık oluyor ışıklar kapanınca. Ha? Video çekiyorum. <laughs> Kayınpederim ne yapıyorsun diye. Burası da giriş katı olduğu için arkadaşlar çok karanlık oluyor. O yüzden ışık yakmak zorundaydım. Şimdi şuradan şöyle çekeyim size. Artık videomun kapanışını yapabilirim diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Abone olmadıysanız abone olun lütfen. Keyif aldığınız bir video olmuştur umarım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.